5 Ocak 2017'de İzmir Adalet Sarayı'nın C blok girişinde polis memuru Fethi Sekin aracından inen bir şahıstan şüphelendi. Otomobildeki silahlı teröristleri fark eden Fethi Sekin tabancasını çekerek teröristlere korkusuzca müdahale etti.
Düşman olsa da hileli, korkusuz Fethim yürü.
Kovaladığı iki teröristten birini etkisiz hale getiren Sekin, diğer teröristin yakalanabilmesi için son mermisine kadar çatıştı.
Bir emanet canımız, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey.
Ancak kahraman polis Fethi Sekin bir aracın arkasına saklanan teröristin açtığı ateşle görevli olduğu adliyenin önünde şehit düştü. Evli ve üç çocuk babası Fethi Sekin, tüm Türkiye'nin yüreğini burkan kahramanlığıyla çok sayıda insanın hayatını kurtararak şehadete yürüdü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.